Vallahi gezelim mi evi?
Gezelim hadi başlayalım. Oh, şuradan bir fotoğraflardan başlayalım. Ay çocuğumun güzelliğine bak ya maşallah.
Bütün çocuklar güzel ya. Hepsi güzel yani.
E tabii canım, bütün çocuklar güzel de insan kendi çocuğu da başka güzeldir değil mi?
Ah sen bir anne oldu. Sen bir anne oldu ondan sonra.
Selçuk değişmiş ya.
Öyle. Selçuk işte benle evlendikten <laughs> sonra hayat onu bu hale getirdi.
Tabii ya. İyi değil mi kendisi?
Yok yok iyi. Çok iyi.
Selamlar buradan da.
Çok iyi. Keyfimiz de iyi. Her şey yolunda çok şükür.
İyi maşallah. Oh.
Güzel ya her şey. İşte aslan zaten bizim her bir şeyimiz.
Değil mi?
Yani bizi aklımızı oynattırıyor çocuk. Yani başka türlü.
Ne güzel. Ay tablo, tablo çok güzelmiş yalnız.
Evet bu e, İtalyan bir tasarımcı. Şimdi isim vermeyelim.
Vermeyelim.
Yine markaya giriyor. beş yüz tane kadın figürü yüzü var. Yastıkları ve tabloyu bulana kadar biraz bir bayağı bir dolandım.
Hmm. Ben çok beğendim evi. Çok şık, zarif, sade.
Böyle aslında yani ben aslında açık renkler.
Ama kendi içine koketliği de var hafif hafif.
Evet evet tabii canım. Ben seviyorum yani.
Şu, e, kristaller falan.
Tabii tabii seviyorum yani.
Avizeler güzel güzel, çok şık. Biz duyduk ki saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın.
Aa, aldı. Şimdi bunu yapmakla o kadar iyi bir şey ettiniz ki. Efendim bunu söyleyeyim. Ağda demiş.
Aa, tövbe. <laughs> Benziyor ama. Arap sabunu, Arap.
Gülşah Saraçoğlu ve Evrim Akın'ın saç bakım ürünlerini duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız.
Ben de at şampuanı aldım. Bildiğiniz at yıkama var ya.
Az sonra.
Efendim bugüne özel bu çiçek aslında sizin için geldi, benim için değil, sevgili Firuzan arkadaşım.
Masamız. Oh.
Ee, o da çok önemli bir isim veremiyoruz tabii.
Ne güzel.
Ee, bir mobilyacının söyleyemeyeceğimize göre.
Öyle mi?
Ha.
Aa, orayı biplerler.
Bugün dedim, ha işte bugün buluşacaktık, çekimim var dedim.
Çok çok güzel.
Evrim gelecektim. O zaman Evrim'le sana bir çiçek yollayayım dedim. Sağ olasın.
Ay Firuzan, teşekkür ederiz bu da.
Ondan sonra böyle işte Allah Muhammed yazılarımız, onlar hiçbir zaman eksik olmazlar. Bu ayna, tabii bu ayna önce siyahtı.
Mutlaka bir aynamız.
Sonra kırmızı oldu. <laughs> Belli olduğu gibi.
Aa var oralarda, evet evet.
Şimdi de beyaz oldu.
Gülşah Saraçoğlu da yeni yeni alışıyor evinin yeni tasarımına. Sağ olsun kırmayıp açtı bize yuvasının kapılarını.
O kadar enteresan ki daha bugün hani daha yastıklarımı koydum.
Biz geldik.
Çekim için siz geldiniz.
Aa.
Yani ilk defa bugün evin kapısını size açıyorum.
Teşekkür ederiz.
Öyle söyleyeyim.
Çok sağ ol.
Onun için de keyifli oldu ya.
Eviniz çok güzel ve şık olmuş Gülşah Hanım. Güle güle oturun. Dört bir yana yerleştirilen çiçekler de resmen bahar havası estiriyor içeride.
Aa, bu da güzelmiş.
İşte bunları da öyle e, aldık bir yerden.
Ay şuna bak ya, ne güzel gülmüş.
<laughs>
Bak bak bak. Yerim ben bunu. Bu, bu da güzel. Bu tasarım da çok güzel.
Evet, burada bir e, dresuarımız var. Benim bir tane Emin amcam var. Ondan sonra e, muhteşem şeyler yapıyor, olağanüstü.
Ha.
E, onu da tabii şimdi isim veremiyoruz. Ondan sonra e, Emin amcam ve Fatih bu evi yarattı.
Emin amca süper.
Öyle, buradaki her şey onların eseri.
Wow, çok güzel.
Böyle işte.
Ben çok beğendim. Allah içinize sindirsin.
Duvar kağıtlarını ben kapladım.
Hadi ya.
<laughs> Kağıtlarını ben kapladım.
Aa.
Manyak olduğum için.
Maşallah. Bayağı yetenekli ya.
Evet.
On parmağında on marifet.